Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için sınava uygun beş sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Ö S Y M bu soru tipini tercih etmişti. Yine sorabilir. Dikkat edelim. Bakalım İslam öncesi Türk tarihi ile ilgili aşağıda verilen destan devlet eşleştirmesinden hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, A şıkkına baktığımızda size Göktürklerin destanını verdim. Bozkurt Göktürklere özgüdür değerli arkadaşlar. Türeyiş Uygurlara aittir. Uygurların diğer önemli destanı Göç destanıdır. Buna da dikkat edelim. Alper Tunga İskitlere aittir. İskitlerin diğer önemli destanı şu destanıdır. Tamamdır. Göç, Peçenekler. Burada yanlış bilgi var. Zaten burada bilgiyi vermişim sizlere. Oğuz Kağan, Asyahun burada Metehan'ın kahramanlıklarını anlatıyor. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Göç Uygurlara aittir değerli arkadaşlar. Göktürklerin diğer önemli destanı Ergenekon'dur. Tamam. Hadi bakalım. Soruyu doğru yaptık değil mi değerli arkadaşlar? Sizin için küçük bir öneride bulunacağım. Sürenizi almayacağım değerli arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayacağım. Güzel bir uygulama önereceğim sizlere değerli arkadaşlarım. Uygulamamızın ismi Tovivu. Dediğim gibi fazla zamanınızı almayacağım. Bu uygulamayı, yani uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım değerli arkadaşlar. Hem App Store hem de Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Uygulamayı isteyenler benden faydalanabilirler. Nasıl hocam? Tabii ki indirim kuponunu sizlere veriyorum değerli arkadaşlar. Açıklama kısmına da bırakacağım. Tovivu uygulamasında neler yapacaksınız? Sevgili arkadaşlarım, tekrarlarınızı kısa sürede bitirebiliyorsunuz. Bir soruyu birden fazla formülle çözebiliyorsunuz. Bununla birlikte diyelim ki e, yolculuk sırasında internetiniz mi yok? İndirip dinleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. M P üç özelliği de taşıyor. Spotify gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. İnşallah bu uygulama işinize yarayacaktır. Zaten üç gün ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Beğenmeseniz zaten kullanmayacaksınız ama ben beğenmediğim bir uygulamayı size önermem değerli arkadaşlar. Ali hocanıza güvenebilirsiniz. Tovivu inşallah işinize yarayacaktır değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım ikinci sorumuza gidelim. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Şimdi bazı arkadaşlar demiştir hocam bu ne işimize yarayacak? Gerçekten iyi bir uygulama değerli arkadaşlar. üç gün süreniz var zaten. Ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bence faydalanacaksınız. Tamam. Hadi bakalım. Halifeyi himaye ederek Moğolları durduran ve bununla beraber kut anlayışını uygulamayan devlet hangisidir? Türk İslam tarihinden soru geliyor. Türk İslam tarihinden hem bilgi hem yorum harmanlaştırılabiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi Eyyubiler. Biz neyi bileceğiz Eyyubilerle ilgili? Eyyubiler Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü geri almışlardır değerli arkadaşlar. Tarih bin üç yüz seksen yedi. Böylece Eyyubilerin İslam dünyasındaki prestiji artmıştır. Bu değil. Fatımiler Şii devletidir değerli arkadaşlar. Mısır'da kurulmuştur. Belli bir süre halifeliği ele geçirmiştir. Bunu geç. Memlükler. Doğru cevabımız. Birazdan bilgiyi vereceğim sizlere. Osmanoğulları halifeyi himaye etmiyorlar değerli arkadaşlar. Halifeliğin kendisini alıyorlar. Halifeliği kullanan ilk ve tek Türk devleti Osmanlı Devleti'dir. Buna dikkat etmeniz lazım. Bakın halifeliği ele geçiriyorlar. Tamam mı? Osmanlı tarihinin ilk halifesi kimdir? Yavuz Sultan Selim'dir. Büyük Selçuklu Devleti biliyorsunuz ki geleneksel Türk veraset anlayışı devam etmiştir. Ülke hanedanının ortak malı olmaya devam etmiştir değerli arkadaşlar. Yani kut anlayışı burada devam ediyor. Ben sizden neyi istemişim? Kut anlayışını uygulamayan devleti istemişim. Peki hocam kut yoksa Memlüklerde ne var? En güçlü komutanın tahta geçme sistemi var değerli arkadaşlar. Hangi komutan güçlüyse o tahta geçer. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı olacaktır. Tarihte Moğolları durduran devlet olarak bilinir. Hangi savaş onu da vereyim. Ne olur ne olmaz. Ayıncalut Savaşı. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz Osmanlı tarihi ile ilgili. Ö S Y M bu padişahı çok seviyor. Hangi padişah hocam? Tabii ki Sultan ikinci. Mahmut'tan bahsediyorum. Önemli bir padişah. Değerli arkadaşlar on dokuzuncu yüzyıla dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi ikinci. Mahmut dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Öncelikle şunu unutmayın. Diyelim ki Ö S Y M bilgi sorusu tercih etmedi. Yorum sorusu gelirse eşitliği ön planda tutan ikinci. Mahmut'tur. Herkesi eşit bir şekilde kucaklamaya çalışan bir padişahtır değerli arkadaşlar. Tamam mı? Vize ve pasaport uygulaması getirildi. Neden? Sosyoekonomik yapıyı korumak için. Tamam mı değerli arkadaşlar? İkinci Mahmut. Hatta biz vizeye ne diyeceğiz? Mürur tezkiresi diyeceğiz. Tamam. Doğru. Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Kim kurmuştu? Orhan Bey. Artık divan yok. Yerine ne gelecek? Nazırlık gelecek. Tamam. Doğru. İstanbul'da ilk öğretimi zorunlu hale getiren ikinci Mahmut'tur. Temel amaç okuma yazma oranını arttırmaktır. İlk özel gazete yayınlandı. Ho, bak buraya dikkat etmen lazım. Buraya dikkat et. Birazdan bilgi vereceğim sana. Karantina uygulamasına geçildi. Sağlık alanında yapılan en önemli gelişmelerden biridir Sultan ikinci. Mahmut. Ancak bu dönemde özel gazete yok. Bu dönemde resmi gazete var değerli arkadaşlar. Resmi gazeteyi yayınlayan kimdir? ikinci. Mahmut'tur. Resmi gazetenin ismi nedir? Takvimi Vekai'dir. Osmanlı'da ilk özel gazete Tercümanı Ahval'dır. Tanzimat dönemine denk geliyor. Dikkat!
Kelime oyunlarına dikkat edin. Dördüncü sorumuz. Hadi bakalım. Soruyu dikkatle okuyoruz. Soruyu dikkatle oku. Soru köküne dikkat et. Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında bazı aydın, gazeteci ve devlet adamları tarafından savunulan kurtuluş çareleri arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez. Bakın, Mustafa Kemal'in düşüncesini sizden istemiyorum. Soruyu dikkatle okudun mu? Aydın, gazeteci ve devlet adamları neyi savunuyorlar? Samsun'a çıkarken Mustafa Kemal daha milli mücadele başlamamış. İngiliz mandasını isteyenler var mı? Var. İngiliz muhipleri örneğini verebiliriz. Bölgesel kurtuluş çarelerini aramak isteyenler var mı? Var değerli arkadaşlarım. Sadece kendi bölgelerini korumak isteyenler var. Balıkesir Alaşehir Kongreleri örneğini verebiliriz. Misak-ı Milli'yi hayata geçirme. Bunu bırak şimdi. A B D mandasını kabul etmek isteyenler var mı? Var. Wilson Prensipleri Cemiyeti örneğini verebiliriz. Tamam mı? Padişah ve hilafet makamının devamlılığını sağlamak isteyen var mı? Var. Teali İslam Cemiyeti örneğini verebiliriz. Ancak bu dönemde Misak-ı Milli söz konusu değildir. Mustafa Kemal daha yeni yeni Samsun'a çıkmış. Misak-ı Milli ne zaman kabul edilecek? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Tamam mı? yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında. Buna dikkat edelim. Misak-ı Milli ne demek hocam? Yeni devletin kuruluşunu gösteren belgedir. Belgede belli başlı şartlar var. Bu şartlar kabul edilirse her şeyi kabul ederiz diyor Mustafa Kemal ve arkadaşları. Kelime anlamı zaten ulusal yemindir ya da ulusal sözleşmedir. Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik kavramı da yoktur. Tamam mı? Ulusal bağımsızlık ön plandadır. Beşinci soru. Evet. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Milli mücadele yıllarında T B M M siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemiş, askeri ve ekonomik yardıma ihtiyaç duymuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi neden bu politikalara başvurdu? Yani bu politikaları hayata geçirmek için hangi devlete yanaştı? Yorum yapmamız lazım. Tamam. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor, askeri ve ekonomik yardıma ihtiyaç duyuyor. Yunanlıların Batı Anadolu'da işgallerini genişletmelerine. Bu ne zaman gerçekleşecek? Değerli arkadaşlar, düzenli ordu kurulmadan önce. Düzenli ordu olmadığında işgaller genişler. Bunu unutmayın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sovyet Rusya ile yakınlaşması. Bak bunu bırak. Birazdan açıklamayı yapacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sevr görüşmelerine katılmak istemesini. Hiçbir zaman böyle bir görüşme olmamıştır değerli arkadaşlar. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'na karşıdır. Sevr Antlaşması'nı yok saymışlardır. Hatta Mustafa Kemal Sevr Antlaşması'na ne diyor? Ölü Doğan Antlaşma diyor.
A B D mandasının görüşülmesine istenmez. Türkiye Büyük Millet Meclisi neyi istiyor? Bağımsızlığı istiyor değerli arkadaşlar. Manda ve himayeye karşıdır. Fransa ile ticaret antlaşmaları. Fransa senin düşmanın. Ticaret antlaşması yapamazsın. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki hocam Sovyet Rusya düşman değil mi? Hayır. Bakın. Çarlık Rusya ile Sovyet Rusya'yı karıştırmayın. Sovyet Rusya yeni kurulan bir devlettir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak geçer. Yeni kurulan bir devlet yeni kurulan devlete yanaşır. Türkiye Büyük Millet Meclisi de yeni kurulan devlete yanaşıyor. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Sovyet Rusya bu dönemde İngiltere ve Fransa'nın düşmanıdır değerli arkadaşlar. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yanaşıyor. Bu teklifi de kabul ediyor. beşte beş yaptık mı değerli arkadaşlar? Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.